Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat Ergel, ODTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum ve bugün sizlere ODTÜ Makine derslerinden, üçüncü sınıf derslerinden olan M üç yüz beş Fluid Machine Mechanics yani Fluid Akışkanlar Dinamiği bir dersinin içeriğiyle ilgili bir video hazırladım ve bunu sunacağım. İçeriğine kısaca bir bakalım isterseniz. Akışkanlar statiği, akışkan kinematiği, Bernoulli denklemleri, diferansiyel denklemleri ve kapalı alanlarda akış. Kısaca şöyle bir göz atacak olursak, akışkan statiğinde durgun bir sıvının e, ağırlığından ve yüksekliğinden kaynaklanan etkileri gözlemleyeceğiz. Akışkan kinematiğinde ise, akış kinematiği konusunda ise arkadaşlar, akış halindeki hareketli bir sıvının, akışkanın sebep olduğu etkileri ve bunların e, etkilerini inceleyeceğiz daha doğrusu. Bernoulli denklemleri e, bir sıvı üzerindeki kuvvet ve enerji denklemleri gibi düşünebiliriz arkadaşlar bunu. Yani bir, bir sıvıya ait özelliklerin belirlenmesini sağlayacak denklemler bütünü, onların elde edilme yöntemleri gibi düşünelim arkadaşlar. Diferansiyel denklemler ise sıvı bir partikül üzerinde etkilenen kuvvetler ve etkilerinin sonucunda o partikülün hareketli durumunu incelediğimiz bir konsept olacak diferansiyel denklemler. Kapalı alanlarda akış ise arkadaşlar, e, akışın temel olduğu, yani akışkanlığa, e, akıntıya sebep olacak durumların farklı e, profillerde, rollerdeki etkilerini gözlemleyeceğiz. Hemen isterseniz başlayalım. Akışkan statiği belirtmiş olduğumuz gibi yine şurada görmüş olduğunuz gibi durgun bir sıvının aslında basınç denklemiyle ilgili şeyleri görmekteyiz burada. Basıncının sebeplerini görmekteyiz. Ama biz yani bu lise hayatımızdan belki bize aşina gelebilir. Ama üniversite hayatında farklı şekillerde e, basınç etkileyecek sistemler olacak. Mesela burada görmüş olduğunuz dairesel bir silindir, e, dairesel bir yapı üzerinde içerisinde sıvı olduğunda yüzeye etki eden basıncın nasıl değiştiğini ve basıncın hangi noktaya etki ettiğini gösteren bir şema aslında bu arkadaşlar. Bununla ilgili yani bu, bu tarz şemalar farklı şekiller için size sunulacak, gösterilecek, hesaplamaları yapılacak ve genel itibariyle bir sıvı üstündeki sabit, yani akışkan olmayan bir sıvı üstündeki e, etki sebebiyle yarattığı basınçları ölçebileceğiz arkadaşlar. Bunun için farklı metotlar vardı kullandığımız. Yani hacim metodu veya geometrik metot, integral metodu gibi düşünebiliriz bunları. Bunları kullanaraktan aslında durgun bir sıvının basıncını ölçebilmemizi sağlayacak arkadaşlar, akışkan statiği konseptinde. Ve farklı şekiller içinde bunu uygulayabileceğiz.
Diğer bir konseptimiz akışkan dinamiği. Bu sefer de elimizdeki sıvı materyal, yani akışkan materyal hareket halinde ve bu hareketten sebebiyle yüzeyle e, akışkan arasında bir etki oluşuyor arkadaşlar. Bu viskozite etkisi diyebiliriz. Akışa zıt yönde ve akışı e, engellemeye yönelik akışın kendi içiyle ilgili bir özelliği bu arkadaşlar. Ve yüzeye de bir etki sebebi etkisi yaratıyor. Bunu incelemek, bunu incelemenin dışında ek olarak bir de e, akışın hızına ve durumuna göre, iç akış ya da dış akış olmasına göre e, laminer ve türbülans, türbülans olma durumu var. Bunların hani belirli bir sayıları vardı arkadaşlar. E, şu an net hatırlayamıyorum ama bu sayılara göre yani beş yüz bin veya üç yüz bin, iki yüz bin gibi değerler iç, dış veya iç akış olmasına göre, türbülans ya da laminer olmasına göre değişiyor. Reynolds sayısına bakarak yapıyoruz bunu arkadaşlar. Bunu dersin içerisinde göreceksiniz. Akışkan kinematiğini. Burada da aslında inceleyeceğim şey bir akışkanın hareketinden kaynaklı yüzeyle etkileşim olması ve bunun sebebiyle de e, viskozite kuvvetini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer durum ise e, sistem üzerindeki hızın, yani akışkanın hızına göre Reynolds sayısı dediğimiz bir sayımız var. Bu bir birimsiz bir sayı ve bu sayıya göre de akışkanımız türbülansta mı yoksa laminer akışta mı, bunları gözlemleyeceğiz. Bunun sonucunda da e, değerlendirmek istediğimiz bu drag ve lift yani kaldırma ve engelleyici kuvvetleri hesaplamış olacağız arkadaşlar. Bunlara yarayacak yani. Yani burada da genel itibariyle hem akış üstüne etkilenen kuvvetleri viskozite sebebiyle hem de e, akışın özelliğini, laminer mi türbülanslı mı olduğunu öğrenmemizi sağlayacak bir denklemler bütün olacak arkadaşlar. Hesaplamalar olacak. Dersin içeriğinde bunun daha net görmüş olacaksınız. Diğer bir konseptimiz Bernoulli prensipleri. Bernoulli prensibi ise, yani denklemleri ise aslında bize e, bir sıvının, bir akışkanın içindeki enerjinin farklı enerji dönüşümlerini göstermek için yaptığı bir denklemler bütün arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mesela soldaki, yani en soldaki ifadede bütün sistem üzerindeki etkilenen kuvvetleri ve e, enerjinin nasıl değiştiği ile ilgili bir diyagram var. Sağ tarafta ise görmüş olduğunuz gibi bir denklem bütünü var. Burada bizim incelemek istediğimiz şey aslında sıvının akışkanlığının basıncından kaynaklı bir enerjisinin olduğu, hızından kaynaklı olan bir enerjinin olduğu ve yerle yüksekliğinden kaynaklı bir enerjisinin olduğu. Bunların hepsini hedef enerji gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Yani iş yapma potansiyeli gibi düşünebiliriz.
Yani enerjisi olarak düşünelim daha doğrusu. Ben böyle düşünerekten hareket etmiştim. Head dediğimiz şey buradaki metre cinsinden değerlendirebiliriz arkadaşlar. Biz bu sıvının, partikülün enerjisinin, toplam enerjisinin farklı e, basınç değerlerinde, hızda ve yükseklik değerlerinde ve enerji kayıpları sebebiyle, enerji kayıpları yani friction'dan kaynaklı, bu viskozitenin kaynak sebep olduğu bir negatif etki diyebiliriz. Veyahut pozitif etkiler gibi düşünelim. Pump'ın etki ettiği sıvının enerjisini arttırdığımız, sıvının head'ini arttırdığımız diyelim arkadaşlar. Head dediğimizde burada bizim aslında metre olarak düşünelim. Çünkü yüksekliği metre biriminde gibi düşünelim arkadaşlar. Hmm. Burada yani pompanın head'ini arttırdığı, yani sıvıya aslında bir enerji aktardığını veyahut türbünün de e, pompadaki e, sıvının enerjisini tükettiğini düşünürsek arkadaşlar, burada da genel itibariyle tüm sistemdeki değişimleri ölçmüş ve hesaplamış olabiliyoruz arkadaşlar. Bernoulli denklemleri kısaca sistemin içindeki head'in, yani enerjinin birbiri içindeki dönüşümlerini inceliyor ve bunu matematiksel ifadelerle en kolay şekilde bu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. Bu da işlem kolaylığı sağlamak ve sistemin iç enerjisini ener yani head ile neler yapılabildiğini ve neler yapılabileceğini öğrenebilmemiz için bize bir fikir sunuyor arkadaşlar. Bu da genel itibariyle bu şekilde işleniyor. Diferansiyel denklemler ise aslında bir sistem üzerindeki bir partikül üzerinde tüm değişimleri ele aldığımız ve değerlendirdiğimiz bir diferansiyel denklemler topluluğu olacak arkadaşlar. Burada yoğunluğun değişiminin farklı yüzeylere ve e, farklı doğrultulardaki değişimlerini görmekteyiz. Burada aslında ne kadar değiştiğini anlamamız için bize bir denklem sunuyor, denklem bütünü sunuyor. Bu denklemlerin hepsini yani bizden istenen özelliğe göre yaptığımızda, mesela burada yoğunluğa göre bir denklem sistemi yapılmış. Yoğunluğun yani e, y düzleminde, pardon y doğrultusunda, z doğrultusunda ve x doğrultusundaki değişimlerini göz önüne alıp ve bunların da kontrol volümü aldığımızda sistemin incelediğimiz bir kontrol volüm dediğimiz ufak bir yapıyı ele aldığımızda tüm değişimlerin denklemini çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Bu diferansiyel denklemler daha çok göreceğimiz bir konsept ve kullanacağımız bir konsept. Burada da aslında diferansiyel denklemler dediğimiz sistem bize çok birim miktarda aldığımız kontrol volümü sistemindeki tüm değişimlerin matematiksel bir ifadesi diyebiliriz arkadaşlar. Bu ilk başta zor görünebilir, böyle kafa karıştırıcı gibi görünebilir ama öyle düşünmeyin. Çünkü bu denklemlerin birçoğu değişkenlik göstermediği için, yani mesela y doğrultusunda herhangi bir değişkenlik göstermediğinde buradaki tüm değişimler sıfır olarak değerlendireceğiz. Yani bu denklemler Çok çoğu yazıldığında bir götüren eleman gibi düşüneceğiz. Yani direkt hiçbir etkisi olmayacak. Sıfır diyeceğiz ve sadece elimizde kalan ifadeleri kullanaraktan bir hesaplama yapacağız. Yani göründüğü kadar korkunç değil. Oldukça da hani mantıklı bir şekilde işleniyor arkadaşlar. Sistem kafanıza yatacağına eminim. O konuda rahat olabilirsiniz. Diferansiyel denklemler sistemi de bu şekildeydi. Bir sebepse bir, bir farklı konumuzsa akışkanlar, yani akışkanların sebep olduğu kapalı yüzeydeki etkilerini gözlemleyeceğiz. Burada da bir akışın sebepleri olabilir, yani farklı kaynaklardan gözlenebilir akışlar. Görmüş olduğunuz gibi noktasal bir kaynaktan çevreye doğru doğrusal şekilde bir hareket var. Bu source dediğimiz, kaynak dediğimiz bir e, yapı. Bunun tam tersi olduğunu düşünelim arkadaşlar. Burada bir tane boşluk var. Kara delik gibi düşünün. Tüm her şeyi içine çektiğini. Burada da sink, yani yutucu bir eleman olduğunu düşünelim. Ve bu ayrı ayrı incelenebilecek iki konsept, yani iki farklı özellikli ve ikisini de aynı anda kullandığımız doublet dediğimiz, burada aslında bir e, kırılım yaptı, yaptıran ve dalgalarda da görmüş olduğumuz gibi, hani belki lise fiziğinden hatırlarsınız, bir yayıcı var, bir çekici var. Burada bir doublet etkisi görülüyor. Bu ikisinin de aynı anda olduğu yerde bir tane e, dalgalanma sebebiyle şeyler olacak arkadaşlar. Farklı dalga, dalga şekillenmesi görülecek. Yine bunları inceleyeceğiz. Bu yapının adı da doublet. Hem source hem sink, yani hem kaynak hem de yutucu olan bir e, yapı olduğunda doublet diyoruz ve bunlar bunların etkilerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir başka kaynaksa bu sefer akışın merkezden doğrusal şekilde değil, yani dairesel şekillerde hareket ettiğini görebiliriz arkadaşlar. Burada da kaynağın içine aslında buradaki e, kaynağın merkezi merkez alaraktan çevresinde bir döngü oluştuğunu, akış döngüsünün olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Bu da vortex dediğimiz bir yapı. Bunların da yine enerjisi ve potansiyelini hesaplayabilmek için farklı denklemler kullanacağız hepsi için. Ve bunların da yapılar üzerindeki etkilerini hesaplayacağız. Son konsept olarak tüm yani şu zamana kadar, yani dersi alırkenki düşüncem, kapalı yüzey akışına kadar her şey bana biraz olsun tanıdık gelmişti. Yani aşina olduğum konulardı. Bu konsept biraz yeni gelmişti. Farklı bir e, yaklaşım sergilememizi istiyordu. Nitekim bunun örneklerini daha çok çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Farklı soru tiplerini görmenizi tavsiye ederim. Burada çünkü farklı yöntemler ve farklı hesaplamalar yapılması gerekebiliyor. Yani ilk defa gördüğümüz bir konsept. Uygulamaya da ilk defa başlayacağız yani, öyle düşünün. O yüzden mesela ben bu konuda çok zorlanmıştım ve nitekim final sınavında bu bizi e, buradan bize iyi sorular sorulmuştu ve açıkça, açıkçası zordu yani o dönem için düşündüğümde. Şimdi konsepti anladığım için belki biraz daha kolay gelebilir.
Yani demek istediğim arkadaşlar, en son konu olaraktan bu konuya biraz e, ağırlık verirseniz sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Benim genel itibariyle diyeceklerim bu kadardı. Hem zaman ayırıp dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani genel itibariyle konsepti anlamışsınızdır tahminimce. Önce durağan sıvıların e, ağırlığından kaynaklı, yani direkt basınç sebeplerini araştırıyoruz aslında, inceliyoruz. İkinci durumda hareket eden sıvılar, bu sefer akışkanların özelliklerini inceliyoruz. Ve bunların sebep olduğu kuvvetler, e, akışkan özellikleri, e, türbülans mı laminer mi gibi düşünün. Bunları inceliyoruz. Sonrasında ise farklı akış tiplerine göre denklemler elde ediyoruz. E, bu Bernoulli denklemler olsun ya da diferansiyel denklemler olsun. Ve en sonunda da akışın e, durumuna göre source veya sink olması ya da vortex şeklinde olmasına göre farklı şekillerde akış analizleri yapıyoruz arkadaşlar. Diyeceklerim son olarak bu şekildeydi. Tekrardan arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.